Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MSI Afterburner nasıl kullanılır, nasıl indirilir, nasıl ekranda istediğim şeyleri görebilirim gibi konuları öğrenmeniz için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar tarayıcımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi tarayıcıma girdim. Buraya MSI yazdığımda zaten direkt çıkıyor. Tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, İlk çıkan yere tıklayın. İkincisine, gezginlere falan girmeyin. İlk çıkan yer kendi sitesidir tamamen. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an böyle bir sayfa açıldı. Bu ekranda direkt gördüğünüz gibi zaten Download Afterburner yazıyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Ben zaten daha önceden indirdiğim için indirmeyeceğim. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar bir kere tıklıyorsunuz üzerine. Sonra dediğim gibi sözleşmeyi kabul edip next deyip finish deyip bitiriyorsunuz. Önemli olan olay şu an için şurası. Bakın, uygulama masa üstüne geldiğinde MSI Afterburner'a giriyorsunuz. MSI Afterburner'a girdiniz. Bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, burası tamamen kendisinin arayüzü. Buradan arayüzü değiştirebiliyorsunuz ama ben şu an için oralara girmeyeceğim. Şu an önemli kısmı anlatmak istiyorum. Ayarlara girdiniz. Bakın, burada sizi bir sürü şey karşılıyor gördüğünüz gibi. Şu an bu çıkan yer sizin kafanızı hiç karıştırmasın. Burada bakın, izlemeye giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar izlemeye girdiğinizde burada gördüğünüz gibi ekranda neyin çıkmasını istiyorsanız hepsi gözüküyor. Şimdi ben örnek vermek amaçlı şunun şeyini kapatıyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Ayarlarda tıkladıktan sonra izlemeye geldim. İzlemeye bastınız. Bakın örnek veriyorum, ben ekran kartı sıcaklığını açmak istiyorum ama bazı arkadaşlarım şöyle bir hatayla karşılaşıyor. Ben üzerine tıklıyorum diyor. Ama neden gelmiyor diyor. Sebebi şu arkadaşlar, üzerine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi solda bir tik var. Ona basıyorsunuz. Bakın OSD'de göster diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Uygula, tamam. Bunu yaptıktan sonra MSI Afterburner oyunlarınızı da açtığınızda istediğiniz her bilgiyi size gösterecektir. Bakın tekrar gösteriyorum. Buraya ayarlara girdikten sonra izleme var. Tıkladım. Misal örnek vereyim. Ben ne göstermek istiyorum? FPS. Aynı şekilde bunu da bir iptal edeyim ben. Bakın şu an ben FPS'i iptal ettim. Nasıl yapacağım? Bakın bazen ilk indirdiğinizde her zaman böyle olur. Gördüğünüz gibi basılmıyor. Tike tıklıyorsunuz. Bilgi ekranında göster diyorsunuz. Uygula, tamam. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. Şunu da hemen göstermek istiyorum. Uygulamada bir tek şey yok. Hani FPS falan. Burada üst tarafta ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Video kaydı da çekebilirsiniz ama ben kullanmıyorum. Kullanan arkadaşlar varsa bunlara da bakabilir. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.